Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 2013 model bir Renault Fluence incelemesi ve testi yapacağız. Bu araç 1.5 dizel motora sahip, 110 beygirlik, otomatik şanzımanlı, 6 ileri vitesli bir araç arkadaşlar. Bu araçlar 2013-2016 yılları arasında üretimi yapılan araçlar. Bu kasa, bu Fluence'in kasası ve bu araç Touch paket bir araç. Şimdi önce aracın dış incelemesini yapacağız. Daha sonra araçla test sürüşü yapacağız. Şimdi incelemeye geçiyoruz. Anahtarıyla başlıyorum incelememe. Anahtar dedim ama kart gösteriyorum. Bu Fluence'ler için tasarlanmış anahtar bu. Üzerinde açma kapama tuşları bulunuyor. Farları yakabiliyorsunuz. Göründü mü bilmiyorum size. Aynı zamanda bagaj açma tuşu var. Tabii ki bu bir anahtar. Anahtar olduğu için şuradan bastığınızda bu tepeden de anahtarını çıkartabiliyorsunuz. Tek elle bu çok zahmetli oluyor tabii ki. Ama buradan bir anahtar çıkıyor. Bunu söylemiş olayım. Araca genel bir bakış attığımızda sis farları olduğunu görüyoruz araçta. Hemen devam ediyorum. Şöyle yanından bagajına geçiyorum aracın. Bu bagaj 530 litre kapasiteli bir bagaj. Çok bir kalabalık yok diye özellikle boşaltmadım. Burada bagajın ne kadar büyük olduğu zaten gözüküyor. Bu C segmenti bir araç. C segmenti bir araç için 530 litre kapasite gerçekten iyi bir kapasite arkadaşlar. Kapıyı açtım. Şimdi şurada hemen bakıyoruz kapıya. Arka camın otomatiğin tuşu var. Burada bir cep var. Burada kapının açma kolu var. Çocuk kilitleri bunun ön taraftan yapılıyor. Burada çocuk kilidi tuşu yok. Bunu da söylemiş olayım. Hemen aracın içerisine bir bakış atıyorum. Karşı kapıyı aynı şekilde görebiliyorsunuz. Tutacaklar var. Şurada arkadaki yolcuların kullanımına sunulmuş olan bir ışık bulunuyor. Aracın arka tarafının genişliği bence idare eder bir genişlik. Birazdan zaten içerisine binerek baş ve diz mesafesini de göstereceğim. Şurada hemen arka kol dayamasını gösteriyorum aracın. Burada bardaklık yeri mevcut. Arka kol dayamayı böyle kapattım. 3 kafalık görüyoruz arkada. Şurada hemen göstermek istediğim Burada bir perde var. Arka cam perdesi. Bunu da böyle göstermiş olayım arkadaşlar.
Aracın içine bindim.
Koltuk normal oturulacak seviyede. Diz mesafesi çok güzel. Baş mesafesi çok güzel. Bir sorun yok. Zaten bu Fluence'ler açıkçası bu konuda çok sorunlu araçlar değiller. Arka koltukta söylemek istediğim bir şey daha var. Bu koltuk güzelce bir yüksek. Yani bazı araçlarda arka koltuklarda şoförden aşağıda kalıyorsunuz. Bu da rahatsız edebiliyor ama buradan çok güzel bir şekilde ön tarafı görebiliyorsunuz. Bu da bir avantaj bence. Buranın durumu.
Böyle.
Geçiyorum ön kapıya. Ön kapıda neler var? Hemen bakalım şuraya. Dört camların otomatiği var. Burada arka camları ve kapıları kilitleyen çocuk kilidi dediğim olay bu burada. Hem camları kilitliyorsunuz hem kapıları kilitliyorsunuz. Burada yan aynaların elektrikli olduğunu görüyoruz. Burada kontrol paneli var. Sağ sol olarak seçiyorsunuz aynanızı ve buradan elektrikli ayarlıyorsunuz. Burada bir cep görüyoruz. Bir hoparlör konuşlandırılmış buraya. Hemen biniyorum aracın içine. Karşı kapıyı aynı şekilde görüyorsunuz. Burada bir tutacak var. Burada açınca ışığı yanan bir güneşlik görüyoruz. Torpidosu idare eder bir torpido. Boşaltmadım özellikle. İyi bir torpido ama çok fazla aşırı büyük değil ama yeterli bir torpido olarak görüyorum ben bu torpidoyu. Dikiz aynasına gelelim. Manuel kararan bir dikiz aynası var. Bu da araba için yeterli bir dikiz aynası. Burada bir ekran var. Saati, radyoyu vesaire görebiliyorsunuz. Radyosu burada ama ekranı burada. Bu bana biraz acayip geldi. Yani söylemeden edemeyeceğim. Biraz bu alan bir garip olmuş. Yani radyonun ekranı yukarıda, arada burada dörtlü flaşörlerin bulunduğu, arabanın kapılarını kilitlemenin yeri bulunduğu yer var. Aynı zamanda burada klima var. Klimadan sonra radyo aşağıda. Ama böyle tasarlanmış. Manuel klima var araçta. Arka cam rezidansının düğmesi burada. Ama radyo fonksiyonlu bir radyo. Tabii 2013 model olduğu için Bluetooth var, AUX var, USB var. Bu şekilde telefonla da konuşabiliyoruz.
Araçta
Anahtarsız çalıştırma özelliği de bulunuyor. Bu kartı buraya takıp çalıştırabiliyorsunuz veya takmasanız da zaten kart üzerinizde olduğu sürece arabayı çalıştırabiliyorsunuz. 6 ileri otomatik şanzımana sahip demiştik. Şurada bir bardaklık var. Onu da söylemiş olalım. 6 ileri otomatik şanzıman demiştik. Bu şanzımanı bu tarafa aldığınızda triptonik olarak da yani manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Devam ediyorum. Şurada da bir bardaklık gözüküyor gözümüze. Burada hız sabitleyici, hız sınırlandırıcı özelliği var bu araçta. Buradan aktifleştiriyorsunuz hız sabitleyici, hız sınırlandırıcıyı.
burada bir
Kol dayama var. Ön kol dayama. Arkada da kol dayamayı göstermiştik. Burada bir yer var. Kullanabileceğiniz bir alan kullanıma sunulmuş. Geçiyorum şoför mahaline.
Geldik şoför.
Kadrana bakalım. Dijital bir kadranı var aracın. Şurada devir saatini görüyoruz. Dijital kadranın içerisinde sol tarafta yakıt göstergesi var. Sağ tarafta hararet göstergesi var. Burada da bilgisayarın ekranı bulunuyor. Araçta yol bilgisayarı var. Bu bilgisayarın ekranı bulunuyor. Gelelim kollara. Burada bildiğimiz Sileceklerin kolu var. Altında radyoyu her şekilde kullanabileceğiniz ses açma, kapama, kanal değiştirme, medyayı değiştirme. Bu medyadan biliyorsunuz AUX, USB bağlantılarını devreye sokabiliyorsunuz. Burada bir kol var. Geçiyorum bu tarafa doğru. Burada da farların kolunu görüyoruz. Farlar var. Aynı zamanda sinyal kolu zaten bu kol. Devam ediyorum. Direksiyonun üzerine bakıyoruz. Hız sabitleyiciyi göstermiştik. Burada da arttırma, azaltma tuşları bulunuyor. Yine burada bir R ve O aracın kornası da direksiyonun üzerinde bulunuyor.
Üzere
Hemen şu tarafa bakalım. Burada ne var? Burada farların yükseklik ayarı bulunuyor. Burada kadranın ışığını ayarlayabileceğiniz bir ayar tuşu var. Burada aracın patinaj önleyici sisteminin tuşu bulunuyor. İptal edip açabiliyorsunuz. Arkasında park sensörü var aracın. O park sensörünün de aktifleştirip veya kapatmasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonu hemen gösterelim. Şuradan çekip alçaklık, yükseklik ve derinlik ayarları da direksiyonda mevcut. Arka tarafa geçtim.
arkadaşlar.
Bu görüntüyü de göstermeden testimize geçmeyelim istiyordum. Açıkçası görüntü kötü değil. Güzel ama dediğim gibi o teybin orası benim hoşuma gitmedi. Hoşuna gidenler olabilir. Onlara da bir şey demiyoruz arkadaşlar. Durum bu. Şimdi geçelim test sürüşüne. Arkadaşlar test sürüşüne geçtim. Öncelikle emniyet kemerimi takıyorum. Aracı çalıştırmıştım zaten. Buradan göstermiştik incelerken de start stop olduğunu, anahtarsız çalıştırdığımızı. D'ye alıyorum aracı. Bakalım nasıl gidiyor. Aynı zamanda teknik bilgiler paylaşacağım size araçla alakalı. Hem de bir yol tutuşuna, gidişine beraberce bir bakacağız. Bakalım bu üzerindeki 1.5 dizel motor bu arabayı iyi bir şekilde götürebiliyor mu? Şuradan şöyle bir bayağı dönmem lazım. Biraz trafik olmuş burada. Şuraya bir arabanın çekmesiyle. Şimdi otomatik vites araç çektiğimde en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi ve önemli bulduğum şeylerden birisi aracın vites atması arkadaşlar. Bu arada hakikaten çok rahatmış ya. Direksiyonu bıraktım, kendi gidiyor. Otonom sürüş özelliği var gibi. Şimdi vites atışları çok önemli. Otomatik vites araçlarda bunu ben ciddi manada önemsiyorum. Her fırsatta da söylüyorum. Şimdi aracın vites atışlarına dikkatli bir şekilde bakacağım. Aynı zamanda yol tutuşu, virajlardaki dönüşü vesaire, bunlara da hep beraber birlikte bir bakacağız. Birkaç teknik bilgi vereyim bu araçlarla alakalı. Arkadaşlar bu Fluence'ler bu 2013-2016 döneminde üretilen bu kasalar Megane'dan bir dönem daha fazla tutuldu diyebilirim. Çünkü Rahatlık olarak, yani genişlik olarak, iç hacim olarak, bagaj hacmi olarak Megane'lardan bunların hacimleri daha yüksek. Rahatlık olarak da daha rahat. Mesela bu Touch paket olmasına rağmen hız sabitleyicinin bulunması araçta güzel bir özellik. Ben böyle görüyorum yani. Tabii tutulma noktasında Megane'ların bir yeri var açıkçası. Yani şoförler gözünce, sürücüler gözünde Megane'ların başka bir yeri var ama bu Fluence'de yabana atılabilecek bir araç değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Diğer söylemek istediğim bir şey, araçta park sensörü olduğunu söylemiştim. Bu park sensörünü aynı zamanda sesli ve görüntü olarak görebiliyorsunuz. Bu dijital ekranında bu park sensörünün ne kadar sensörlerin karşıdaki cisme yaklaştığını sizlere gösteriyor. Bu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Ve bu arada ekran benim çok hoşuma gitti. Yani dijital ekran olması ayrı bir hava katıyor ve direksiyonun bu şekilde durabilmesi çok güzel bir şey. Yani bırakıyorum direksiyonu, hiç rahatsız etmiyor. Araba şu tarafı yol dönüyor diye tutmak zorunda kalıyorum. Yani yol düz olsa direksiyonu tutmadan yolculuk edebilecek hissiyatı veriyor. Hele bir de hızlandıkça direksiyon sertleştiği için güzel bir hissiyat. Benim hoşuma gitti. Yani teste dahil bir şey değil bu normalde ama hoşuma gittiği için söylüyorum. Gelelim yakıt tüketimine arkadaşlar. Dizel bir araç olduğu için yakıt tüketimi düşük. Bir de 1.5 motor olduğu için yakıt tüketimi daha düşük. Yani yakıtı düşük diyorum ama genelde zaten dizel araçların yakıtları benzinli araçlara göre daha düşük oluyor. Her neyse, benim bu araçla alakalı gördüğüm yakıt tüketimi bence düşük bir yakıt tüketimi. Ne yakıyor bu araç arkadaşlar? 4,5 litre yakıt yakıyor bu araç 100 kilometrede. 4,5 litre gerçekten güzel bir rakam. Sonuçta 1.5 motor var bu araçta. Bugün Fiat'ın 1.3 Multijetleri de buna yakın bir şey yakıyor. Tabii şunu da her zaman söylemeye çalışıyorum ısrarla. Araçların yakıt tüketimleri aracı kullandığınız şekle göre değişir. Yani çok fazla basarsanız araç devir almadan, özellikle otomatik araçlarda bu geçerlidir. Eğer çok fazla basarsanız araç devir almadan o aradaki fazla bastığınız yakıt boşuna yakılmış bir yakıt olacaktır. Devirsiz kullanırsanız yine araç çekemediği için yakıtı sağlam bir şekilde yakamayacağından orada da bir yakıt kaybınız olacaktır. Ama dediğim gibi ortalama yakıt tüketimi söylediğimiz yakıt tüketimleri genel itibariyle normal kullanımlardaki yakıt tüketimleridir. Bu araç için de 4,5 litre yakıt tüketimi bence iyi bir yakıt tüketimi. Şöyle önümdeki araçla biraz mesafemi açacağım. Hafif yavaşlıyorum. Biraz basacağım. Bakalım nasıl hızlanması gidişi diye. Önümdeki araçla mesafemi biraz açtım. Şu an biraz basıyorum. Hafif de eğim var. Bakalım nasıl çekiyor mu? Gazı köklediğinizde böyle bir atma yapıyor. Çok güzel. Hafif daha gitsin bakalım.
Güzel bir hızlanması var. Sonuçta dizel motor var bu aracın altında. Baya baya da güzel bir hızlanması var. Frenler de iyi. Bu arada onu da söylemiş olayım. Bu aracın 4 tekerinde de disk var arkadaşlar. O yüzden fren performansı da iyi bir performans benim gözümde. Bunu da söyleyeyim. Sedan araçlar zaten yola oturuyorlar. Bunu biliyoruz. Ama aracın ağırlığıyla da alakalı tabii bu. Bu araç 1380 kilo civarlarında, yani 1400 kilo bir araç diyebiliriz. Ve bu kiloya göre motor güçlü bir motor. 110 beygirlik bir motor olduğunu söylemiştik. Ben bu motoru bu araca yeterli buldum. Şöyle sert bir viraj döneceğim. Bayağı da döndü güzelce. Kameram kaydımı bilmiyorum ama ümit ediyorum görebilmişsinizdir. Güzelce döndü. Böyle tepkileri güzel arkadaşlar. Yani ben iyi buldum. Yol tutuşu da fena değil. Yani şimdi geçenlerde 520i test etmiştik BMW'nin. Onun kadar yol tutuşu yok tabii ki ama kendisine göre iyi. Ben her zaman söylüyorum, böyle başka araçlarla kıyaslama yapmayı pek uygun bulmuyorum. Çünkü her aracın kendisine göre test edilmesinin taraftarıyım. Hafif basacağım, bayır aşağı. Vites atışlarını görelim. Bu arada aracı manuel alıyorum. Şu an araç 5'te, 4'e aldım. Bir manuelde kullanımını da görmüş olalım. 5'te araç. 6 yaptık. Baya baya güzel hızlanması var. Tabii o hızla bu viraja giremezdim. O yüzden yavaşladım. Manuelde kullanımı da çok güzel. Yani zaten bu aracın kullanıcısı tanıdığım, samimi olduğum bir arkadaşım. Böyle bazı yerlerde manuel kullandığını, uzun yola giderken genelde otomatik olarak kullandığını söylüyor. Ve bu söylediğim yakıt tüketimi de bu aracın kendisinin yakıt tüketimi arkadaşlar, 4,5 litre. Yani ben özellikle yakıt tüketimlerini de afaki olarak konuşmak istemiyorum. Yani ya işte teknik bilgilerinde bu aracın yakıt tüketimi şöyle gösteriliyor diye konuşmak istemiyorum. Çünkü birçok teknik bilgiyle gerçekte yakıt tüketimi birbirini tutmadığını biliyoruz. O sebeple söylediğim yakıt tüketimi bu aracın bizzat yol bilgisayarında gösterdiği 100 kilometrede 4.6 litre yakıt tüketimi. 4.5 dedim ben yuvarlamak için. Böyle bir durum. Arkadaşlar aklıma gelenler bunlar. Aracın yol tutuşunu gördük. Hızlanmasını gördük. Manuel vites alıp sürmeyi gördük. Araçla alakalı teknik bilgiler paylaşmaya çalıştım. Fren sistemi olsun. Aracın patinaj önleyici sistemi var. Bunu da söylemiş olayım. Bu araçlarda patinaj önleyici sistemi bazıları bilmiyor. Ufakça bir onu da detaylandırmış olalım. Patinaj önleyici sistem şu arkadaşlar. Herhangi bir yerde bir yol koşulunda aracınızın çeker lastikleri, ki bu araçta ön çekiş, Ön lastiklerinizden herhangi birisi patinaja düştüğü zaman o lastikteki gücü kısıp o lastiğin patinajdan kurtulmasını sağlıyor. Bu sistemde bu araçta mevcut. Bu şekilde bu teknik bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Benim bu araçla alakalı söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Yani aklıma gelen başka bir şey yok. Sürüşü, gidişi gayet güzel. Zaten sedan bir araç olduğunu söyledik. Otomatik olmanın rahatlığı var. Evet arkadaşlar, bir test videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle 2013 model 1.5 dci otomatik 6 ileri şanzımana sahip 110 beygirlik dizel bir Renault Fluence testi ve incelemesi yaptık. Sizler de videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki test videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.